Evet. Merhaba arkadaşlar. İyi günler. Bugün yayılı temeller konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz yüzeysel temeller konusunu işledik. Yüzeysel temellerde taşıma gücü kavramına değindik. Tabii bu konuyla alakalı örnekler çözdük. Örnekleri çözerken yayılı temellerin taşıma gücüne etki eden zemin parametrelerinden bahsettik arkadaşlar. Bugün de diğer bir temel çeşidimiz olan yayılı temeller konusunu işleyeceğiz. Yayılı temeller nedir? Hangi durumlarda yayılı temelleri seçmeliyiz? Hangi durumlarda yayılı temellerin oturma durumları, oturma hesapları nasıl çıkar arkadaşlar? Bu gibi konulara değineceğiz bugün. Öncelikle yayılı temeller nedir? Yayılı temel dediğimizde aklımıza ne geliyor? Bunu bir öncelikle bir öğrenelim. Sonra yavaş yavaş yayılı temellerin çeşitleri, hesaplarına doğru ilerleyeceğiz. Yayılı temel Fransızca'da da arkadaşlar söylenildiği radye general veya radye ismiyle karşımıza çıkabiliyormuş. Aslında yayılı temel de birleşik bir yüzey temel tipiymiş arkadaşlar. Üzerinde veya içinde oturduğu zeminle bir de betonarme plak gibi etkileşen türe sahipmiş arkadaşlar yayılı temel. Peki biz buna neden yayılı diyoruz arkadaşlar? Bunu açıklayacak olursak temelin bina kalıbının tümünü kapsaması nedeniyle bu tür temelin işlevinin tam karşılığı olarak söyleniyormuş. Yani temelin arkadaşlar binanın arkadaşlar tam alanının, yüzey alanının tamamını kapsaması sebebiyle biz buna yayılı temel adını veriyormuşuz arkadaşlar. Peki biz neden yayılı temeli seçiyoruz arkadaşlar? Bunun maddelerini tek tek sıralayalım isterseniz. Konuyu anlatırken arkadaşlar önemli olan kısımların üzerinde mouse'un imlecini gezdireceğim veya daha farklı vurgulamak istediğim nokta olursa da arkadaşlar renkli olarak altını çizmeye çalışacağım. Biz yayılı temel seçtiğimizde arkadaşlar oturmaları kontrol altına alabiliyormuşuz. Dolayısıyla eksik veya hatalı zemin incelemelerinin de etkisini bu şekilde ortadan kaldırabiliyormuşuz. Yani arkadaşlar biz şunu söylüyoruz. Biz temel çeşidimizi uygulamadan önce yapılan zemin etüt raporlarında hesaplanan temel veya karar verilen temel çeşidinde herhangi bir hatanın, herhangi bir problemin, herhangi bir sorunun, bir hatanın olması durumunda da biz arkadaşlar yayılı temel seçerek biz tüm hataları ortadan kaldırabiliyormuşuz arkadaşlar. Yapılabilecek hataları ortadan kaldırabiliyormuşuz.
Diğer bir maddemiz şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki artık temel kazısı elle yapılmadığından her ayrık temel için, her tekil temel için bağımsız kazı yapma yerine, çünkü biz yayılı temel seçiyoruz arkadaşlar. Yapının oturacağı yere giren bir iş makinesi toprağı bina kalıbı boyunca istenilen gömme derinliğine kadar tümüyle kolayca alabilmekteymiş. Yani biz arkadaşlar artık kazıları, temel kazılarını, hafriyat kazılarını elle yapmadığımız için bir iş makinesi aracılığıyla istediğimiz gömme derinliğine kadar arkadaşlar hafriyatı kolaylıkla yapabildiğimiz için, bu iş yükünden kurtulduğumuz için arkadaşlar yayılı temeli seçebiliyormuşuz. Diğer bir sebebimiz yayılı temel seçmek için depremde olabilecek olası depremlerde diğer temel türlerine göre daha dayanıklıymış arkadaşlar yayılı temel. Örnek tekil temelle örnek verelim arkadaşlar. Tekil temelde arkadaşlar her temel, her kolon yüküne etki ettirilen her temel ayrı hareket ettiği için depremin gelebilecek olası tepkilerine karşı farklı oturmalar gösterebilir. Ama yayılı temel tek parça halinde hareket ettiği için diğer temel türlerine göre daha dayanıklıdır. Birleşik temel olması durumunda arkadaşlar yine aynı durum söz konusu olabiliyor. Diğer bir temel arkadaşlar, diğer bir seçeneğimiz ise yayılı temel arkadaşlar tek parça olduğu için yani su yalıtımı da kolaylıkla sağlanabiliyor bu durumda. Tek parça, farklı farklı tekil temel gibi değil arkadaşlar. Diğer bir sebebimiz ise günümüzde kütle betonun ucuz ve kolayca sağlanabilmesi arkadaşlar. Biliyorsunuz artık biz yerinde arkadaşlar beton dökümü veya beton yapımı mümkün değil. Bunları ortadan kaldıran arkadaşlar beton santralleri sebebiyle beton santrallerinden istediğimiz beton siparişini kolaylıkla verebiliyoruz ve ucuz da maliyeti arkadaşlar. Bu sebeple de yayılı temel seçme sebeplerimizden biri oluyor. Kuvvetli bir sebebimiz oluyor arkadaşlar bu. Artan donatı miktarlarındaki maliyet farklarının çok büyük olmaması arkadaşlar. Evet, biz yayılı temel seçerek arkadaşlar donatı miktarını bir tık artırmış olabiliriz ama bu donatı miktarının artması bize yayılı temelin getirdiği fayda yanında çok büyük bir ekstra bir maliyet getirmediği için yine biz yayılı temeli seçebiliyoruz bu noktada.
Peki biz arkadaşlar bu faydaların yanında yayılı temeli hangi durumlarda uygulayabiliyoruz? Diyoruz ki yayılı temel aynı eksende X veya Y ekseninde 3'ten fazla kolon yükünün olması durumunda ve bu eksenlerin 2 veya fazla olması durumunda X ekseninde 2, 3 sıra, 2, 3 aks kolon olması durumunda veya aynı eksende 3'ten fazla kolon olması durumunda yayılı temeli seçebiliyoruz. Boyutlandırma açısından bakacak olursak temel boyutu olan B büyük olasılıkla her zaman 5 metreden büyük olmalıymış yayılı temelde. Yani temel boyutumuz eğer bizim 5 metreden büyükse arkadaşlar biz o zaman yayılı temeli tercih etmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Veya şunu da söyleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Diyoruz ki tipik bir yayılı temel 25 metre genişlik, 50 metre boy ve 1 metre kalınlıkta betonarme bir plak olabilirmiş. Bu ölçüler değişebilir arkadaşlar. Yazılmış sıradan ölçüler olabilir, değişebilir. Ve biz eğer yayılı temel uygulayacaksak arkadaşlar muhakkak biz zemine en az 1,5 metre biz yayılı temelimizi gömmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Bu gibi durumlarda yayılı temeli uygulayabilirmişiz diyoruz arkadaşlar. Yayılı temelin uygulama koşulları nelermiş peki arkadaşlar? Diyoruz ki yayılı temel çift yönde çalışan bir betonarme plak olması nedeniyle yük aldığında zeminle yakından etkileştiğinden gerekli donatı miktarı eşdeğer tekil temellere oranla daha yüksek olur. Yani yayılı temel çift yönde çalışan bir betonarme plakmış ve bu betonarme plak aldığı yükleri arkadaşlar zeminle birebir örtüştüğünden dolayı tekil temellere oranla çok daha yüksek bir oranda karşılayabiliyormuş gelen yükleri arkadaşlar. Ve bu nedenle de yayılı temel kullanımı geleneksel olarak bazı koşullara bağlanmış diyoruz. Şimdi bu koşulları söyleyeceğiz arkadaşlar. Diyoruz ki yayılı temelin uygulama koşulları. Zemin özelliklerinin bina yüklerini tekil veya birleşik temellerle taşıyamayacak kadar kötü olması durumu. Şimdi biz temelimizi uygulamadan önce arkadaşlar, karar vermeden önce bir zemin etüt raporu hazırlıyoruz. Bu zemin etüt raporunda arkadaşlar biliyorsunuz zeminin tüm parametreleri, tüm deneyleri, fiziksel sınıflandırma deneyleri hepsi yapılmış oluyor ve zemin özelliğini ortaya koymuş oluyoruz. Ve bu zemin özelliklerine göre de biz bir taşıma gücü hesaplıyoruz. Ve hesaplamış olduğumuz taşıma gücüne ait bizim zeminimizin gelen yükleri taşıyamayacak kadar kötü olması durumunda biz tekil veya birleşik temel yerine yayılı temeli tercih etmemiz gerekiyormuş arkadaşlar.
Diğer bir koşulumuz yapı yükünün yüksekliği nedeniyle ayrık temel boyutlarının bir diğeriyle kesişecek denli aşırı büyümesi. Diğer bir seçeneğimiz alandaki zeminin değişken özelliklerine bağlı olarak binanın ayrık kolon temel yükleri altında farklı oturma gösterme olasılığı. Bu seçenekte biz şunu söylüyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki zemin çok kompleks bir malzemedir. Biliyorsunuz arkadaşlar. Her noktasında, her metresinde, her santiminde değişken parametreler gösterebilen bir malzemedir. Bunu zemin dersinden hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Yapmış olduğumuz zemin mekaniği laboratuvarı deneylerinden arkadaşlar. Ve bu kompleks malzeme üzerine yapılabilecek ayrık kolon temel yükleri altında gelebilecek yükleri arkadaşlar temel her noktasında farklı oturma göstererek karşılayabilir. İşte biz bu riskleri de ortadan kaldırmak adına arkadaşlar yayılı temeli tercih edebiliyoruz. Bina yüklerinin değişken ve belirsiz olması diyoruz. Bina yükleri ne zaman değişken ve belirsiz olur arkadaşlar? Daha doğrusu değişken ve belirsiz olan bina yükü nedir diye söyleyebilecek olursak arkadaşlar, binaya gelebilecek herhangi bir rüzgar arkadaşlar değişken ve belirsiz bir yüktür. Mevsim şartlarına göre arkadaşlar temelimizi inşa edeceğimiz coğrafik bölgeye göre arkadaşlar gelebilecek rüzgar yükleri çok değişken ve belirsiz olabilir arkadaşlar. Birinci kata çok farklı bir rüzgar yükü gelirken 20. kata çok farklı bir rüzgar yükü gelebilir. İşte bu gibi riskleri de ortadan kaldırabilmek için yayılı temeli tercih edebiliyormuşuz arkadaşlar. Yanal yüklerin değişkenliği. Şimdi aslında biz bu konuyu işledik arkadaşlar. Şunu söyledik arkadaşlar. Yanal zemin basınçları adı altında temele gelebilecek olan yanal yüklerin değişkenliği arkadaşlar toprak yüklerinden bahsediyoruz. Diyoruz ki zemine etki edebilecek, daha doğrusu temele etki edebilecek yanal yükler ince taneli zemin de olabilir, iri taneli zemin de olabilir arkadaşlar. Tabii bunları yaparken arkadaşlar ince taneli zeminlerin su tutma özelliği ile iri taneli zeminlerin su tutma özellikleri çok farklı noktalardadır. İnce taneli zeminler suyu tuttukça arkadaşlar temele uygulanan yüklerin her geçen zaman diliminde artış gösterme olasılığı çok farklı bir noktaya geçer ve temele zarar verebilir. İşte bu noktada da biz diyoruz ki toprak basınçları yani toprak ağırlıkları da yanal yüklerin değişkenliği olarak karşımıza çıkabilecek bir etkendir arkadaşlar.
Yeraltı seviyesinden kaynaklanan kaldırma kuvvetlerinin büyüklüğü. Arkadaşlar zemin mekaniği için, daha doğrusu zeminler için su önemli bir arkadaşlar etken. Ve burada da bizim mimari yapımızın veya temelimizin inşa edileceği coğrafik bölgede arkadaşlar mevsim koşullarına göre yeraltı seviyesinin yükselmesi veya alçalması durumunda arkadaşlar bizim temelimize uygulanacak olan kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü değiştirebiliyor. Bu durumda da arkadaşlar bizim temelimiz zarar görebilir. Yani temeli inşa ederken de temele yeraltı seviyesinden gelebilecek olan kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü de dikkate almamız gerekiyormuş arkadaşlar. Su yalıtma gereksinimleri arkadaşlar muhakkak bizim zeminimizden su eksik olmayan bir şey. Yayılı temelde de arkadaşlar su yalıtma gereksinimleri ne kadar iyi olursa temelimize etki edecek etki o kadar azalabilir diyoruz arkadaşlar. Yayılı temel şunu söylüyoruz arkadaşlar. Genel kural olarak bir binada yayılı temelin kullanılabilmesi için hesaplanmış ayrık temeller toplam alanının bina oturma alanının en az yarısından fazla olması gerekiyormuş ki yayılı temel kullanabilelim. Veya bazı durumlarda gerekli temel alanı bina kalıp alanını aşabiliyormuş arkadaşlar. Temel alanı bina kalıp alanını aşabiliyormuş. Bu durumlarda da kazıklara oturtulmuş yayılı temel çözümleri gerekli olmaktaymış arkadaşlar. Bu gibi durumlar karşımıza çıkabilecek etkenlermiş arkadaşlar. Ve biz yayılı temellerde Türkiye'de anıldığı terimle çıkma, diğer bir ismiyle ampatman olarak karşımıza çıkıyor. Daha çok ampatman kelimesini duyarız arkadaşlar. Ampatman kullanımı bir limit varmış arkadaşlar. Bu limit de 50 santim. Bu 50 santimin dışında ampatman kullanılmasının uygun olmadığını söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi yayılı temelleri öğrendik. Çeşitleri var arkadaşlar bunların. Bu çeşitlerine bakalım. Bu basit plaklı bir yayılı temel çeşidi arkadaşlar. İkinci yayılı temel çeşidimiz arkadaşlar. Birincisinde sadece kolon yüklerinin temele bağlandığını görüyoruz arkadaşlar. Plak, betonarme plağa bağlandığını görüyoruz. İkincisinde kolon yükleri altları kalınlaştırılmış bir şekilde arkadaşlar betonarme plağa bağlanıyor arkadaşlar. Burada da gelen kolon yükünü daha geniş bir alana yaymak, direkt gelen kolon yükünün zımbalama etkisini ortadan kaldırmak adına yapılmış bir uygulamadır. Yapılan bu temel planına ait kesidi de hemen üstünde görebiliyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü mantar döşeme arkadaşlar. Ters kirişli olarak yapılmış. Dikkat ederseniz kesitte de görüyoruz. Ters bir şekilde kirişlerle birbirine bağlanmış arkadaşlar döşemeler.
Dördüncüsü arkadaşlar kirişli olarak bağlanıyor fakat bir öncekinden farkı bu sefer arkadaşlar temel sistemimiz normal ters bir döşeme değil arkadaşlar. Ters kiriş değil. Diğer bir temel çeşidimiz ise bodrumlu kat uygulamasıyla arkadaşlar biz temel sistemimizi çözmüşüz burada da arkadaşlar. Şimdi bunlardan birkaçını biraz daha yakından tanıyalım isterseniz arkadaşlar. Bu birinci söylediğimiz düz plaklı yayılı temel. Şunu söylüyoruz arkadaşlar. Gelen kolon yüklerinin direkt betonarme plağa bağlanması durumunda karşımıza çıkan bir temel sistemimiz arkadaşlar. Ve en basit tür olan kirişsiz tipte yükler hafifse düz plak, yükler ağırsa kolon altları kalınlaştırılmış temeller kullanılıyormuş arkadaşlar. Bu temellerin ikincisi olan altları kalınlaştırılmış birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Ve şunu söylüyoruz. Düz plaklı yayılı temel yapım kolaylığı ve bodrumda tam düz bir alan sağlaması nedeniyle tercih ediliyormuş. Çünkü herhangi bir ekstrem durum yok. Direkt kütle bir beton dökülmüş arkadaşlar ve düz bir alan sağlaması sebebiyle de tercih sebebi olarak karşımıza çıkıyormuş. Özellikle donatılar en kolay biçimde yerleştirilir. Dümdüz betonarme bir plak arkadaşlar. Diğer tiplerden daha kalın çıkmasına karşın sonuçta en ekonomik tip olarak karşımıza çıkıyormuş. Kalındır arkadaşlar betonarme plak diğerlerine göre ama uygulama kolaylığı sebebiyle ekonomik olarak karşımıza çıkıyor. İkincisi kolon altları kalınlaştırılmış yayılı temel arkadaşlar. Bunda da şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bir öncekinden farkı gelen her kolon yükünün altı kalınlaştırılmış arkadaşlar. Kolon yüklerinin aşırı artması buralarda arkadaşlar yüksek kesme kuvvetleri oluşturuyormuş. Bunu da karşılamak sebebiyle kolon altlarını kalınlaştırmışız. Ve burada bir diğer özel sebebimiz ise arkadaşlar söylemiştik aslında. Burada kolon yükleri direkt temele batabilir. Bu da bir zımbalama etkisi oluşturuyor arkadaşlar. Zımbalama bizim için istemediğimiz bir durum. Geçen haftalarda biz arkadaşlar göçme çeşitlerini söylemiştik. Bu onlardan, zımbalama onlardan biriydi. Neydi bunlar? Genel göçme, yerel göçme ve zımbalama. Zımbalama kolon yükünün direkt temele batması durumudur arkadaşlar. Bunu ortadan kaldırmak adına arkadaşlar ne yapıyoruz? Kolon altlarını kalınlaştırma yolunu seçiyormuşuz. Bu seçimle demir ve betonda ekonomi sağlanırsa da kazı, dolgu, kalıp ve tesviye işleri ek maliyetler getirebiliyormuş ki bu beklenen bir durum zaten arkadaşlar diyoruz.
Düz kirişli yayılı temel arkadaşlar. Daha ekonomik çözüm düz ve ters kirişli plaklarla sağlanabiliyormuş arkadaşlar. Ters kiriş arkadaşlar plakla sağlanabiliyormuş. Plak kalınlığı arkadaşlar, şuradaki temel plak kalınlığı kolonlar arasına yerleştirilmiş kirişlerin sağladığı rigidlik nedeniyle büyük ölçüde azalır. Çünkü kolonlardan gelen yükün büyük bir kısmını burada kirişler karşıladığı için burada bizim betonarme temel plağımızı biraz daha kalınlığını azaltabiliyormuşuz. Burada da söylemiş olduğumuz düz kirişli yayılı temelin resmini göstermişiz arkadaşlar. Burada temelin yüzdürülmesi kısmına geçmeden arkadaşlar bir ara verelim isterseniz. Bir dahaki derste temellerin yüzdürülmesi konusuyla devam ederiz arkadaşlar dersimize.